Bütün belediyelerimize asfalt, su, kanalizasyon, park, otopark, inşaat, köprü, inşaat malzemelerini ucuz ve bol temin etme imkanları bakımından bir merkezi yardım, teşvik ve destekleme organizasyonuyla bütün belediyelerimizi arkadan destekleyecek, bütün belediyelerimize tanıtma, medya bakımından merkezi bir kuruluşla yardımcı olacağız, işçi meselelerinde yardımcı olacağız, hukuki mevzuat, ekonomik etüt, manevi, sosyal ve kültürel kalkınma, mali kaynak, imkan, proje temini, makina temini, eğitim, yerel yönetimlerin su ve okul ve de denetim, teknik ve hizmette başarıda denetim bakımından bütün belediyelerimize destekçi olacak. Biz Türkiye'de ilk defa yerel yönetim enstitüsünü açan, okulunu açan parti. Bu okulumuzu şimdi daha da geliştireceğiz. Çünkü belediyecilik, yerel yönetim bizim mesleğimiz, bizim. Onun için bunu en modern, en mükemmel şekilde yapmak için Türkiye'de çığır açacağız. Bakınız, bundan önce Türkiye'de yaşanan dönemde bir D Y P'li belediye başkanı. Nereden belediye başkanı oluyor? Miras yedi. Bunların köylerde donmuş oyu var. Adam o oydan dolayı geliyor. Bir şeyi becerdiğinden dolayı değil. yirmi yıl belediye başkanlığı yapıyor. Bir çivi çakmamış. Belediye binası yok, kahveden kahveye dolaşıyor. İşte taklitçilerin dönemi böyle bir dönem. Refah Partili belediyeler gelince hepsinin rahatı kaçtı. Baktılar ki belediye hizmet yeridir. Geçtiğimiz dört senede belediyenin hizmet yeri olduğunu yeni bir devrim açtı. Şimdi dört yüze yakın belediyemizle topyekün Türkiye'nin şehirlerinin kalkındırılması hamlesinin en güzel örneğini vereceğiz Allah'ın izniyle. Çünkü biz Refah Partisiyiz.